EGO Genel Müdürlüğü Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın ihtiyacı olan 2025'e 74.154 ihale kayıt numaralı kırtasiye malzeme alımı ihalesini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre ihale olarak gerçekleştirilecektir. İstekli olabilecek 13 firma doküman indirmiş, ihale saatine kadar 7 istekli teklif vermiştir. Teklifleri açmadan yaklaşık maliyeti açıklıyorum. Kırtasiye malzemesi için yaklaşık maliyetimiz 2.805.025 Türk Lirası 62 kuruş. Tekrar ediyorum. 2.805 Türk Lirası 2.805.025 Türk Lirası 62 kuruş. Teklifleri açıyoruz.
Evet, ilk sıradaki teklif veren isteklimiz Yusufoğlu Kırtasiye İnşaat Nakliyat Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. Yusufoğlu Limite Şirketi'nin teklifi 1.940.907 bin Türk Lirası. 1.940.907 Türk Lirası.
Geçici teminatına bakıyoruz. 65.000 Türk Lirası geçici teminatı Takasbank referans numaralı. Geçerlilik tarihi 23.06.2025.
23 oldu.
Evet. Yusufoğlu Limited şirketinin yeterlik bilgileri tablosunu inceleyeceğiz. Evet, ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numaralı geçici teminat mektubu. Kaydettik. Bitti, şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinci sırada teklif veren isteklimiz Anka Veri Yönetim ve Yapay Zeka Limited Şirketi. Anka Veri Yönetimi ve Yapay Zeka Limited Şirketi'nin teklifi 3.992.966 Türk Lirası. 3.992.966 Türk Lirası. Uygun diye işaretledik. Elektronik geçiş teminatına bakıyoruz. Takasbank referans numaralı geçici teminatı 125.000 Türk Lirası. 23.06.2025 geçerlilik tarihi.
Uygundur.
Uygun işaretledik. Kaydet, ilerle, tamam. Üçüncüye geçtik. Evet, yeterlik bilgiler. Yeterlik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler. Bir adet de vekaletnamesi var. Takasbank referans numaralı geçici teminat mektubu. Var. Kaydet. Üçüncü isteklimiz Ömert Otomotiv İnşaat Temizlik ve Ticaret Limited Şirketi.
Ömert Otomotiv İnşaat Temizlik ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 2 milyon 945 bin 2 milyon, tekrar ediyorum, 2 milyon 495 bin 226 lira 59 kuruş. 2 milyon 495 bin 226 lira 59 kuruş. Elektronik geçici teminatına bakalım. Takasbank referans numaralı 75.000 TL geçici teminat 30.06.2025.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numaralı geçici teminat mektubu. Evet, dördüncü isteklimiz Zeki Kırtasiye Ticaret Anonim Şirketi. Zeki Kırtasiye Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifi 2.288.984 Türk Lirası. 2.288.984 Türk Lirası. Geçici teminatına bakalım. Takasbank referans numaralı 97.000 Türk Lirası geçici teminatı var. 23 Haziran 2025 tarihi.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler ve bir adet vekaletnamesi. Takasbank referans numaralı geçici teminat mektubu. Beşinci isteklimiz Tuna Plan Kopyalama Ozalit Kırtasiye Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Tuna Plan Kopyalama Ozalit Kırtasiye Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 1.882.161 TL 15 kuruş. 1.882.161 TL 15 kuruş.
Takas Bank referans numaralı elektronik geçici teminatı 60.000 TL 24.06.2025.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takas Bank referans numaralı geçici teminat mektubu. 6. sırada Zöhre Ulusoy. Zöhre Ulusoy'un teklifi 1.795.692 lira 30 kuruş. 1.795.692 lira 30 kuruş. Elektronik geçiş teminatına bakalım. Dekontunu indirelim. Evet, İş Bankası üzerinden yatırılmış 55.000 Türk liralık nakit geçici teminat var. Bunda zaten süre aramayacağız. Nakit olduğu için uygun mu?
Uygundur.
Tamam. Tabi de hesaplarımıza geçip geçmediğini kontrol edeceğiz daha sonra. Yeterlik bilgileri tablomuza bakalım. Evet, bir adet vekaletname, bir de geçici teminatın PDF makbuzu. Nakit teminatı. Evet, son isteklimiz Bilka Bilgisayar Pazarlama Ticaret Limited Şirketi. Bilka Bilgisayar Pazarlama ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyorum. 2.774.184 lira 50 kuruş. 2.774.184 lira 50 kuruş.
Elektronik geçici teminatına bakalım. Evet, Takasbank referans numaralı 85.000 Türk Lirası geçici teminatı ve 24.06.2025 tarihi. Yeterlik bilgileri tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, vekaletnamesi ve Takasbank ayırt edici numaralı geçici teminat mektubu. Evet, isteklerimizin hepsinin tekliflere okundu.
İhale komisyonumuz isteklerin beyan etmiş oldukları evrakları değerlendirerek en kısa sürede EKAP üzerinden sonuçların bildirimini yapacaktır. Teşekkür ederiz.